Ceyhan Ticaret Borsası Başkanı Aydar'dan Öğretmenler Günü mesajı. Günün anlam ve önemi için konuşmasına başlayan Mustafa Aydar, her çocuk doğası gereği merak ederek öğrenerek gelişir ve büyür. Çocukların ailesinden uzak bulundukları zaman dilimlerinde onların en büyük yardımcısı öğretmenlerimizdir. Toplum içerisinde aidiyet duygusunu kazandıran ve kendini içinde yaşadığı toplumun ve mensup olduğu milletinin bir parçası olarak görmesinde imzası olan öğretmenler, verdikleri eğitim ile aynı yetiştirmekte oldukları bireylerde vatan ve millet sevgisi, fazilet, fedakarlık, düzen, disiplin ve özgüven duygularının gelişmesine de katkı sağlayarak onlara başarıya giden yolu da göstermiş olurlar.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk de, milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir ve öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır sözleriyle bu kutsal mesleğin temsilcilerine verdiği değer ve önemi açıkça ortaya koymuştur. Tüm bu duygu ve düşüncelerle, çocuklarımızın ülkesine, milletine ve insanlığa faydalı bireyler olmaları yolunda fedakarca çabalayan değerli öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyor, Başöğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere, ebediyete intikal etmiş tüm öğretmenlerimizi rahmet ve şükranla anıyor, emekliye ayrılmış öğretmenlerimize sağlık ve huzur dolu bir ömür diliyoruz.